Cebimde biletim, ben kendi gezenim. Yollara çıkınca rotamı çizerim. Bazen hiç olmaz konaklayacak yer. Kendi gezen sen, yollar devam eder. Belki de seyahatin tam ortasındayım.
Belki de seyahatin tam ortasındayız.
Felaket derecede <laughs> rüzgar var. Siz e, muhtemelen sesini duymuyorsunuz ama şimdi e, biraz önce gösterdiğim yer e, Turgut Reis'in basketbol sahası. Hani sitelerin falan değil, belediyenin yapmış olduğu bir saha. Bisiklet yolu ve koşu parkuru önünden geçiyor. Arkamda Swiss Otel var. Şuradaki yerlerde, plajın olduğu yerlerde Swiss Otel'in e, yazın sahili oluyor. Şu anda ama bütün bu sahil kapalı. Yani yazın bu kamera eğer yazın buraya doğru doğrulmuş olsaydı e, orada bir tane boş yer göremezdiniz. Şezlonglar fulldü yani. Ki bu yaz da böyleydi yani pandemi olmasına rağmen. E, ama işte yani kışın burada sadece biz kalıyoruz. Ve hava da böyle. Şu anda e, mesela güneşli ama aşırı derecede rüzgar var. E, işte kameranın üstünde bir rüzgar koruyucu falan var. Sesi o şekilde iletiyorum ama e, ya biraz sonra da mesela bir anda daha fazla güneş açabiliyor. E, ve hava bir anda mesela yirmi beş derece bile olduğu olabiliyor. O zaman da mesela montu çıkartıyorsunuz. Tişörtte dolaştığınız zaman bile oluyor ama e, bu tarihlerde mesela şöyle söyleyeyim, İstanbul'da e, fırtına ve beş derece varken burada işte on dokuz yirmi derecelerde oluyor. Orada yağmur yağdığı zaman bu tarafta böyle rüzgar oluyor. E, işte burada böyle rüzgar esince diyoruz ki İstanbul'da da yağmurlu herhalde hava. İşte oradaki arkadaşlarımızla falan konuştuğumuzda onlar da diyor ki hava burada soğuk, yağmurlu. İşte böyle bir e, ölçüm kuruyoruz kendimizce. Şu anda e, güneş de tam böyle <laughs> tepemden vuruyor.
Bak şöyle bir deniz var. Burada da basket sahamız var. Şimdi biraz basketbol oynayalım dedik. Sabah on bir suları güne böyle başlayalım dedik. İşte eğlence burada doğal spor aktiviteleriyle oluyor. Burası dediğim gibi Turgut Reis Belediyesi'nin yapmış olduğu bir spor sahası. Daha çok da güzel bir saha. Biraz basketbol oynayacağız. Ondan sonra da şehre ineceğiz. Yemek falan yeriz. Ya da bilmiyorum, bugün evde belki mangal falan yaparız. Ondan sonra e, bugün günlerden cuma. Hava güneşli, sıcak. Tahminen yirmi sekiz derecelik bir hava var dediğim gibi. Kışın ortasında da olsanız artık hava burada o kadar soğuk olmuyor. Gene böyle arkamda görmüş olduğunuz gibi şey giyinenler var. Kalın mont falan giyinenler var ya da şu teyzem gibi, yürüyüş yapan teyzem gibi. Ama o kadar soğuk değil hava yani. Ben kısa kolluyum. Yani rahatlıkla dolaşabiliyorsunuz dışarıda. Burası paten pisti. Aynı zamanda koşu parkuru, bisiklet pisti buradan başlıyor. Burası başlangıç noktası. İnsanlar burada koşuyor. Ta Turgut Reis merkeze kadar burası gidiyor yol boyunca. Ee, sahil şeridinden gidiyorsunuz. Yazları burada denize giriliyor. Denize giren alanları da göstereyim. Bak buralardan hep denize giriyorsunuz. Buralar tabii temizleniyor. Şu sol tarafta Swiss Otel'in yeri var. Buralar hep yazın denize girme alanları. Şu an böyle göründüğüne bakmayın. Yazın buralar tertemiz oluyor. İsterseniz böyle seyir terasları gibi yerler de var. Gelip oturursunuz. Bank falan da var. Buradan balık da tutarsınız. Eğitim uzakta olduğu için, işte uzaktan yapılabildiği için e, bu taraflarda yaşamak biraz daha e, kolay oluyor eğer adapte olursanız sisteme. Tabii bizim iki yılımız var ortaokuldan sonra bitirmek için. Ondan sonra burada güzel liseler de var tabii. Duruma göre değerlendireceğiz.
Şömineyi kaplayacaktım. Yarın sokağa çıkma yasağı var. Malum sokağa çıkma yasağında evde oturuyoruz. Bir şeyler yapmak istiyor insan. Hani boş kalmayalım, hem de ee, başkasına vereceğimiz paradan tasarruf edelim diye. Şimdi taş bakmaya gidiyorum. Şurada taş var. Bir gideyim bakayım, bir fiyat sorayım. Patlatma arıyorum ha, var mı? Var. Patlatma var mı? Var. otuz otuz hadi. otuz otuz mu? Yani mermer değil abi. Böyle ufak taşlar oluyor ya. Arkası fileli.
Ha, onlardan yok abi. Buranın farklı.
Ha, anladım. Tamam. Evet. Burada şehir merkezindeki değil de merkezden biraz daha uzaktaki yerlerde daha uygun fiyatlı taşlar oluyor. Evet arkadaşlar, balığımızı ayıklıyoruz. Bugün menüde hamsi var. Evet, burada hamsi İstanbul'daki gibi değil. Hamsi burada on beş yirmi liraya satılıyor. İstanbul'da otuz kırk liraya falan satılıyor hamsi. Pazara gitmişken hamsi aldıydık. Burada hamsi biraz ucuz. Yani bu mevsim ucuz. Yazın burada her şey daha pahalı ama kışın e, Bodrum'da pazarlar falan biraz uygun oluyor. Bir de birçok şey de bahçelerde yetiştiği için hani komşular birbirleri arasında, mesela bizim komşumuz da yukarıda roka falan yetiştiriyor. Böyle yeşillik falan lazım olduğu zaman çıkıp yukarıdan roka e, alıyoruz bahçeden.
Şimdi ben dışarıda böyle bir tane şey var, Nurgaz'ın tüpü. Bu şekilde ufak piknik tüp. Bunun üzerinde böyle kızartıyorum. Eve koku yaymasın diye. Hava bugün böyle güneşli. O yüzden normalde burada mangalda yakıyorum ama şimdi mangal yapmıyorum. Mangalın üzerinde, yani olduğu yerde böyle tüpün üzerinde şey yapıyorum. Etrafında rüzgar falan da alacak bir yer yok. Böyle güzelce pişecek şimdi bu. Zaten de başladı fokurdamaya. Mısır unuyla oh mis gibi olacak. Şurada midyemiz var. Böyle karışık hamsi, istavrit. İşte şöyle bir soframız var. Dediğim gibi bunlar yukarıdaki bahçeden. Bu şekilde işte ekmeğimiz. Burada tam buğday. Aşağıda birisi var. Bir ablamız o yapıyor. Böyle işte.